Yayınıma hoş geldiniz. Evet, TÜRKİYE bu TÜRKİYE. TÜRKİYE kardeş ülkeyle kenetlenmiş güçlü bir Turan ülkesi. TÜRKİYE durmaz demiştim. Rusya'nın evet Türkistan bölgesine, özellikle Karabağ'daki ve Azerbaycan'ın stratejik enerji tesislerine yönelik hayasızca ve pervasızca niyet ve düşünceleri, Karabağ'da durmak bilmeyen ateş Türkiye'yi harekete geçirdi. Evet, TÜRKİYE net mesajı verdi değerli izleyenler. Türkiye'nin bölgede ve dünyada güçlü bir rolü olduğunu ve bölgemizde ve komşularımızda ve yakınımızda olan gelişmelere kayıtsız kalamayacağız diyerek, evet sert mesajlar vererek, arkada da Yeniçerilerin olduğu görüntülerde net mesajlar vererek aslında Rusya'ya akıllı ol diyor. Doğuya gidiyor, Ermenistan sınırına yakın bölgeler. Ne olursa olsun Malazgirt o bölgeden iyi bir mesaj. İyi bir mesaj çünkü 1071 yılında Türkler Anadolu'ya bu zaferle akın akın gelmeye başladılar. Yani Anadolu'nun kapıları açıldı. Evet, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bu mesaj öyle böyle bir mesaj değil. Evet, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi savunma bakanı da orada ve değerli güçlü komutanlarımız da orada. TÜRK ordusu orada ve başkomutanı tam ortalarında Recep Tayyip Erdoğan. Bundan güzel mesaj olabilir mi? Dünyanın sayılı ordularından ve şimdi yeni geliştirdiği silahlar ile ne geliştirdiler, ne yaptılar diye hepsinin merak ettiği bir ordu. Evet, biz daha Sayın Akar'ın özellikle Karabağ'daki, evet Karabağ'daki zaferdeki imzasını biliyoruz ama Suriye'de Rusya'nın yaptığı, evet Rusya'nın yaptığı o kahpeliği unutmadık. Özellikle İdlib'de, evet İdlib'de Ruslar hadlerini aşmışlardı. Ve Sayın Akar'ın tarihi bir sözü. Mütekabiliyet esası gereği gittik, Suriye ordusunun 3'te 2'sini lağvettik. Ama Sayın Akar'ın o tarihi sözlerini hatırlatalım sizlere. Aynen şunu söylemişti. B, C, D, E planlarımız var. Bakın bu planlar Rusya'ya karşıydı. Rusya'ya karşı B, C, D, E. B planıyla bile Rusya karşımıza çıkamadı. Rusya karşımıza çıkamadığı gibi kudurdu gitti. Karabağ'da bütün Rus silahlarını etkisiz hale getirdik. Kolay değildi ama başardık.
Hele Şuşa müjdelenince bizimkilerin morali yerine epey geldi. Karabağ'da bir bir şehirler alındıkça Başkomutanımız, evet Savunma Bakanımız neşe içerisinde tabii ki konuştular. İşte o zaferler, o güzel mutluluklardan bir kare. Şimdi bakıp duruyorlar, şaşkınlar. Bu mesajlar nereye veriliyor? Bu mesajlar bal gibi size veriliyor Peskov. Bal gibi size veriliyor. Lavrov diline hakim olamıyor. Bir Türkistan'ı tehdit ediyor. Şimdi Türkiye gücünü oralarda gösteriyor. Bu kareler, bu zaferi böyle görkemli kutlamalar Türk dünyasına mesajdır ve özellikle net bir duruş sergilemektir. Putin ne yapacağımızı merak ediyor. İnanın şimdiye kadar Tovuz'a saldırmış, Rusya çoktan Fuzuli ve Cebrail'e inmişti. Bunları kafadan söylemiyorum. Bunlar Rusya'nın planlarını bozan bir ülke var. O da Türkiye. Malazgirt, evet arkadaki resimde var. Anadolu'ya kapıları açan güçlü komutan, Muzaffer komutan. Aynı komutanın ruhunu Şuşa'da gördük. Aynı komutanın ruhunu Fuzuli ve Cebrail hatlarında gördük. Biz zafer kazanacağız dedi Sayın Erdoğan. Bizim karşımıza kötü niyetli kim çıkacaksa ezeceğiz dedi. Biz hakkın ve hukukunun yanındayız. Kimsenin toprağında gözümüz yok. Ama topraklarımıza ve değerlerimize göz dikene ders vermek boynumuzun borcudur dedi Sayın Erdoğan. Malazgirt'in, evet Malazgirt'in fethi ve Alparslan'ın muzafferiyeti ve bu kutlamalar Rusya'ya karşı gövde gösterisine dönüştü. Rusya'nın bölgedeki yayılmacılığına karşı güçlü bir Türk devletinin net mesajıydı. Akıllı olun, akıllı. Evet, resmen akıllı olun mesajı. Bu gösteriler, bu kutlamalar 107. yıldaki, evet 107 1071 yılındaki bu müthiş kutlamalar aslında büyük bir mesaj. Çok büyük bir mesaj aslında ve iyi ki de bu mesaj verildi değerli izleyenler. Güçlü ve net mesajlar. Evet, bu ok acayip bir mesaj. Bu ok başka bir mesaj değerli izleyenler. Türk'ün gücünü kimse test etmesin. Türk'le kimse şaka yapamaz. Türk yaptı mı, Türk istedi mi yapar. Yani Şuşa'ya göz dikmeye kalkanı pişman ederiz diyoruz. Karabağ'da öyle. Lavrov için Soros'un adamı diyorlar. Kremlin'deki Soros'un eli kulağı.
Putin Lavrov'a pek diş geçiremez diyorlar. Tabii ki bu bir darbe girişimi sayılmaz mı? Evet, bu bir darbe girişimi sayılabilir. Ama şu husus bir gerçek. Lavrov işini yürütüyor. Karabağ politikasındaki bu çözümsüzlükler, özellikle Ermenilerin pervasızlığı, anlaşmalara yanaşmamaları Lavrov'un eseri gibi duruyor. Evet, Lavrov Savunma Bakanı gibi derken Putin bunu kastetti. Yani saldırgan bir üslup sergiliyor Rusya politikası. Putin benim değil, muassas nizam, evet beni getirenin şu andaki atadığı bakanlar bunu yapıyor demek istiyor. Bu anlaşıldı. Lavrov'u istese de değiştiremez Putin. Bu kesin bilgi gibi. Çünkü konuşmasında aynen şunu kullanıyor. Bu konuşmasında, aynen bu görüntüdeki konuşmasında diyor ki, Lavrov'u bazen Savunma Bakanı olmadığını hatırlatmak zorunda kalıyorum. Biz uzun zamandır hatırlatmak zorunda kaldık Putin. Biz uzun zamandır Lavrov'u işledik yayınlarımızda. Karabağ'daki çözümsüzlüğün adresi olduğunu, Rusya'yı aslında büyük kayıplar yaşattığını, gereksiz Ermenicilikle bölgede huzursuzluk ve istikrarsızlık sağladığını, Muradov'u da biz Lavrov'un seçtiğini iyi biliyoruz Putin. Artık bu politikalara Putin'in yıllar geçtikçe kontrol edemediği ve kabinede Lavrov'un ağırlığının olağanüstü arttığı söyleniyor. Hele hele Lavrov'un Rusya'nın başına bir geçtiğini düşünsenize. Ermenilerin ve Karabağ'ın hali nice olur. Öyle değil mi? Ermeniler ve Karabağ'da neler yaparlar, ne gibi suçlar işlerler. İşte Türkiye bunlara karşı. Türkiye'nin hamlelerini izleyen Lavrov ve Putin ikilisi artık Türkiye'nin neler yaptığını merak edecekler. Meraktan kendilerinden geçsinler, endişelensinler. Bize, evet, bize gam yok, onlara gam var. Bize endişe yok, onlara endişe var. Çünkü Türkiye Malazgirt'ten komutanlarla verdiği mesaj olağanüstü. Çünkü Türkiye güçlü ve emin bir ülke. Demek istediğimiz, tüm Karabağ'ı işgal etmek isteyen Rusya'ya karşı Erdoğan'dan tüm kuvvet komutanları ile tam da sınır bölgesine yakın Malazgirt'ten, evet Türkiye'nin doğusundan mükemmel bir poz gelmiş. Çok net mesaj gelmiş. Yani Malazgirt zaferini kutlamasında yeni zaferler mesajı ve Sayın Akar ve Sayın Erdoğan yan yana ve bütün kuvvet komutanları fetih ruhuyla bakıyor. Bizlere bunlar gurur veriyor. Rusya, endişelenme vakti senin. Artık buraya, Kafkasya'ya, Karabağ'a bakarken dikkatli olun. Çünkü Türk'ün gücüne yetişemezsiniz. Türk'ün ufkuna yetişemezsiniz. Evet değerli izleyenler, güzel karelerle size veda ediyorum. Bir dahaki yayında görüşene kadar, bir dahaki videoda görüşene kadar hoşça kalın ama bir isteğim var. Özellikle yurt dışında yaşayan kardeşlerimiz için katıl butonu açılmıştır. Azerbaycan'da açıldı mı bilmiyorum ama kanalımın katıl butonuna basarak Oradan tıklayarak katılabilir ve destek olabilirsiniz. Sesiniz çok daha gür çıkması için arkadaşlarınıza bu yayını önerin. Çünkü biz birken güçlüyüz. Görüşmek üzere.